yirmi dört bölü ikiden on iki birim kare buluruz. Birim kare niye yazıyoruz? Çünkü alanlar bir şeyi ifade ederken kare olarak e, yapacağız. Burada gene size bir formül vermiştim. Hangi yükseklikle bulursak bulalım. Mesela A B'yi bize e, beş versin. Şöyle yapayım mı? A B'ye beş versin. A H'a da on versin. A C'den çıkan buraya H A diyelim. Buraya da on versin. beş çarpı on bölü ikiden yirmi beş buluruz. elli bölü iki yirmi beş buluruz. Aynı yükseklikle hangisini hangi yükseklikle bulursak bulalım aslında alanlar birbirine eşit olur. Hemen alttaki örneğe bakalım. Bize bu sefer A H'ı sormuş. A H uzunluğunu. Ama burada bir doksan derece var. Demek ki bunun bir yüksekliği var. Yukarıdakine bakılırsa hangisiyle bulursak bulalım alanları eşit olur dedik. altı ile sekizi çarparız. kırk sekiz bölü ikiden yirmi dört bulduk mu? Aslında buranın alanının yirmi dört olduğunu biliyoruz artık biz. Şuraya renkli kalemle yazayım. yirmi dört santimetre kareymiş. Tamam, artık bize ne demiş? Bu sefer de B C'nin on olduğunu zaten yanında söylemiş. on çarpı yüksekliğe h dersek on çarpı h eşittir aslında bölü iki eşittir yirmi dörde. Şöyle zaten devamı var. Eşittir yirmi dörde. Buradan da e, dört tam onda sekiz santim A H'ı bulabiliriz. Hemen diğer örneğimize bakalım. Ee, bize yanda verilen üçgenin şu renkli çizdiklerimin hepsi soruda olmadığı için farklı renkle çizdim. Haberiniz olsun. Yanda verilen alanını bize ne demiş? altmış santimetre kareymiş. A H'ı soruyor. Aslında ne yapıyorduk? Ee, altmış eşittir. Alanı vermiş bize. Ee, yüksekliği vermemiş ama bize tabanı vermiş. altmış eşittir on çarpı, hemen buraya yazayım mı? altmış eşittir on çarpı H'ı istiyor zaten bizde. A H ya da H yazabiliriz. Bölü ikiden altmışla altmışta ikiyi çarptım içler dışlar çarpımından yüz yirmi eşittir on çarpı H'tan her iki tarafı